Evet, hikaye türüyle ilgili etkinliğimiz devam ediyor sevgili gençler. Şimdi Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nda gelişimiyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğru, hangisi yanlıştır gibi bir etkinliğimiz var karşımızda. Öncelikle Türk Edebiyatı'nda modern hikaye, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın ilk dönemi olan Tanzimat döneminden itibaren görülmeye başlanmıştır. Evet arkadaşlar, batılı anlamda ilk hikaye örnekleri biliyorsunuz ki Tanzimat Edebiyatı'nda verilmeye başlanmıştı. Bu noktada ilk örnek arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi'nin 24 ciltlik Letaifi Rivayat adlı eseriydi. Bunun devamındaysa arkadaşlar Kıssadan Hisse'yi kaleme alıyordu. Batılı anlamda ilk küçük hikaye ise arkadaşlar yine burada Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseriydi. 7 kitaptan oluşan bir eserdi bu arkadaşlar ve bunun 7. kitabını genellikle testlerde soruyorlar. 7. kitabın adı Pandomima olarak karşımıza çıkmakta. Bunu da unutmuyoruz. Batılı anlayışına uygun ilk modern hikaye örneklerini Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler adlı kitabındaki hikayelerle vermiştir demiştik. Bu da doğru bir seçeneğimiz arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi namı diğer yazı makinesiydi biliyorsunuz. Hikayelerinde geleneksel anlatım yöntemlerine başvurmuştur. Doğru bir seçenektir arkadaşlar. Servet-i Fünun sanatçıları toplumcu bir sanat anlayışını benimsedikleri için demiş. Bilakis arkadaşlar Servet-i Fünun'da kesinlikle toplumsallık yoktu. Fakat burada bir parantez açalım arkadaşlar. Servet-i Fünun sanatçıları içerisinde özellikle 1901'den sonra Tevfik Fikret'in daha çok toplumcu yönünün ön plana çıktığını görüyoruz. Özellikle sosyal siyasal noktada eleştirel şiirler kaleme alma cesaretini gösterdiğini bilebiliyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz lazım. Fakat bunun dışında Servet-i Fünun sanatçılarında veya Servet-i Fünun edebiyatında toplumsallıktan söz etmemiz mümkün değil. Servet-i Fünun dönemi hikayeleri realist, naturalist akımlara bağlı kalınarak yazılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Servet-i Fünun'da realizm ve naturalizm özellikle roman ve hikayede karşımıza çıkmıştır. Servet-i Fünun hikayeleri teknik yönden başarılı değildir denmiş. Hikayedeki olay akışı kesilmiş, yazarlar eserlerine kişiliklerini gizlememiştir denmiş. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Servet-i Fünun hikaye ve romanları özellikle batılı anlamda nitelikli eserlerdir. Teknik yönden başarılı eserlerdir. Teknik yönden başarılı olmayan kusurlu eserlerse Tanzimat 1. dönemde özellikle Ahmet Mithat'ın eserlerinde karşımıza çıkmaktadır. Ve yine Ahmet Mithat'ın eserlerinde arkadaşlar romantik akıma bağlı kaldığı için olay akışının kesilip okura bilgiler verildiğini görebiliyoruz. Tanzimat eserleri teknik bakımdan kusurluyken Servet-i Fünun hikaye ve romanı arkadaşlar batılı anlamda kusursuz denilebilecek eserlerdir. Bunu da unutmamamız lazım. Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Saffet Ziya, Servet-i Fünun döneminde hikaye türünde eser vermiş sanatçılardır. Evet arkadaşlar, doğru bir seçenektir. Özellikle Servet-i Fünun edebiyatının hikayeci sayılan isim evet Ahmet Hikmet Müftüoğlu'dur.
Biliyorsunuz ki Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun biz sanat hayatını iki kısımda inceliyoruz. Birinci dönem sanat hayatındaysa arkadaşlar Servet-i Fünun'un etkisinde eserler verdiğini, bu eserlerini ise evet Haristan ve Gülistan adıyla yayımladığını bilmekteyiz. Bunun dışında arkadaşlar ikinci dönem sanat hayatındaysa milliyetçi düşünceyle Türkçü, ülkücü anlayışla hareket ettiğini görüyoruz ve bu tarzdaki eserlerini ise arkadaşlar bunun dışında Çağlayanlar adıyla yayınladığını bilmemiz gerekiyor Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun. Devam ettiğimizde etkinliğimiz arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde hikaye türü önem kazanmış, başlı başına edebi bir tür olmuştur. Evet, aynen öyledir arkadaşlar. Biliyorsunuz Milli Edebiyat'ta Ömer Seyfettin karşımıza çıkmakta. Bizde öykücülüğü meslek haline getiren isimdi kendisi ve hikaye arkadaşlar özellikle olay hikayesi yani Maupassant tarzı hikaye, klasik hikaye bu dönemde büyük önem kazanmıştı diyebiliyoruz. Milli Edebiyat döneminin en önemli hikaye yazarı Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır demiş arkadaşlar. Bu noktada en önemli hikaye yazarı burada Ömer Seyfettin karşımıza çıkmaktadır. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Milli Edebiyat dönemi hikayelerinin başlıca konuları toplum, Anadolu hayatı ve tarihi konulardan oluşmaktadır diyor. Doğru bir seçenektir. Milli Edebiyat dönemi hikayelerinde olayların geçtiği mekanlar İstanbul'a sınırlı kalmamış. Anadolu'nun çeşitli köy ve kasabaları, bölgeleri arkadaşlar eserlere girmişti. Bu da doğru bir seçenektir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Milli Edebiyat'a kadar çeşitli edebi dönemlerde mekan, eserlerde yer alan mekan İstanbul ve İstanbul'un lüks semtleriyle sınırlı kalmıştı. Bu noktada arkadaşlar bir parantez açacak olursak sadece Tanzimat Edebiyatı'nda burada Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı eseri Antalya'nın Kaş ilçesinde geçmekteydi. Ve yine Servet-i Fünun'da Halit Ziya Uşaklıgil'in bazı eserlerinde arkadaşlar kendi memleketi İzmir'in karşımıza çıkartıldığını görüyoruz. Fakat Milli Edebiyat'la arkadaşlar Anadolu tüm köy ve kasabalarıyla eserlere girmişti. Milli Edebiyat dönemi hikayeleri Çehov tarzı hikaye olarak bilinen durum hikayesi tarzında yazılmıştır demiş. Yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Özellikle Milli Edebiyat'ta Ömer Seyfettin'in öncülüğünde olay hikayesi yani klasik hikaye türünde eserler kaleme alınmıştı. Olay hikayesinin dünya edebiyatındaki öncüsü ise arkadaşlar Guy de Maupassant olarak karşımıza çıkıyordu. Milli Edebiyat dönemi hikaye yazarlarından olan Refik Halit Karay hikayelerini Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri adlı kitaplarında toplamıştı. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir bilgi olarak karşımıza çıkmış oluyor.